Evet değerli takipçilerim, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Güzel bir Antalya'dan, e, Antalya gününden hepinize merhaba. Sıcak.
Antalya cumartesi saat üç bilmem bir şey.
Cumartesi bugün sıcak. Biraz bahçede uğraştım. Sabah geldim, video çekecektim, çekmedim. <coughs> Nasıl yoktu, şu otu falan ayıkladım biraz şöyle. Buraya ekim zamanı geldi. Yavrular sıcaktan bayılıyor. Maya Hanım burada, Junior Bey gölgede. Nasuh Efendi burada. Evet Nasuh Efendi, mikrofon sende. Ne demek istiyorsun? Az önce bir şey söylüyordum.
Geçen gün arkadaşlar yaklaşık bir hafta önce.
Sesli konuş arkadaşlara.
Geçen gün bir hafta önce arkadaşlar bu kuşu uçuruyordum. Havadaydı. Hüseyin abi bu kuşla dalga geçti. Tamam mı? Niye dalga geçti?
Evet.
Bu kuş oğlum dedi bahçeye girmez dedi, üç metreye oynamaz dedim mi demedim mi?
Dedim.
Dedim değil mi?
Sağda solda oynuyor, götü başı ayrı oynuyor dedim.
Evet, ben de, ben de daha kuş abi dedim.
Affedersiniz. Yani bu cümleyi kullandım tam olarak.
Heyecan, heyecanlı bir kuş dedim.
Tamam, heyecanlı bir kuş dedi. Ve saatimiz şu anda.
Tamam mı? Ama bak kuşu da dört gündür uçurmuyorum. Hayır çevirdim çevirdim. dört gündür uçurmuyorum. Kuş yumurtada arkadaşlar. Kuş kaçtı. Tabanca gibisin be. Bak. Şimdi bak kuş kaçtı, Allah var. Kendi kaçtı.
Evet.
Zorlamadım. Bu kuş bahçeye girmesin bugün. Hediye edeceğim lan. Bir tane
Altına yumurta kaydıracağım oğlum. Neyin hediye ediyorsun?
beni ilgilendirmez. Hediye ederim.
Ben yumurta kaydıracağım altına. Bak, yumurtayı çıkarsın hediye et, tamam.
Ben ben kuş ben kuşuma güveniyorum abi.
Tamam, yumurtayı çıkarsın hediye et. Çöz arkadaşlar, şahitsiniz. Bu kuşu size hediye edecek. Yumurtayı çıkarsın.
Şuraya geçelim şuraya.
Tamam, oraya geçelim. Bu kuşu şimdi ben uçuyor arkadaşlar.
Bu yumurtalar kimin?
Bak onlar şey, bunların altındaki yumurta. Bu kuşu çıkarsın. Ben altındaki yumurtaları da aldım, yumurta kaydıracağım diye arkadaşlar. Cırk yumurta koydum. Bakın aha yumurtalar da burada. Vallahi aha burada. Bu kuş çıkarsın. Çekil oradan. Heh.
Bak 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 geliyor.
Yavruları çıkarsın.
Değil mi?
Vallahi de bu kuşu size hediye ettireceğim. Havada çalışıyor, sağda solda patlıyor diye ben sevmedim, istemedim.
Ama kuşun kanat tutuşu benim hoşuma gidiyor.
Ya ben bir şey demiyorum, izlesinler.
Ben kuşun bazı özelliklerini seviyorum.
Tamam izlesinler.
İzleyelim arkadaşlar birlikte. Ben de uç dört gündür uçurmuyorum kuş, Allah var.
Tamam izleyelim.
Altına da kuş koyacağım. on dakikada olsun.
Kapı açık ya.
Bir şey yazmış oraya. Ne yazmış ya? Yoruma bir şey yazmış.
Kapı açık.
Hangi kapı açık?
Kümesin kapısı açık.
Kümesin kapısı kapattın mı?
Ha öyle mi?
Çıkarken kapat.
Ne yazmış?
Bir şey yazmış oraya. Ne demiş? Aklıma gelmedi önce. Hatırlayamadım. O, dün okudum akşam gece saat üç müydü?
Olumsuz bir mesaj mı?
Ha olumsuz bir mesaj yazmış. Psikolojim bozdu. Gece gece bak. Al lan oradan. Psikolojim bozdu.
Ne yazmış ne?
Ne bileyim ya, hatırlayamadım şu an abi. Şey, adama mod cevap verecektim, vermedim. Normalde ben yazmıyorum zaten yorumlara hiç.
Ha. Ben yazmışımdır cevap onlara.
Psikolojim bozdu. Bilmiyorum kim yazmış olabilir.
Ben arkadaşlara söylüyorum, yazdır yani yazıyorum.
Size de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Geçen sene bu kuşun babasının kardeşi Antalya üçüncüsü oldu.
Ne oldu?
Üçüncü oldu. Antalya üçüncüsü oldu.
Evet.
Yalan mı? Doğru.
Kuşu da sattılar.
Kuş da sattılar.
Kaça sattılar onu da söyle.
Söylemem çok büyük paraya.
Söyle.
on.
on bin liraya verdi arkadaşlar kuşu.
Ha üç yaşındaki eke videosuna.
üç yaşında eke boz dumanlı.
Hayır lan, ha, bo, duman duman.
Kara dumanlı.
Duman. Bu ama kuş kırık, bizim bacanam kırdı bunu. Damızlıkçı, Antalya'nın en ünlü damızlıkçısı Tevfikcan. Gidin kümesini patlatın. Maşallah emeğinize sağlık. Yok bu değil lan, bu bayağı uzun yazmış. Bu değildi benim okuduğum. Nerede lan o yorum? Ne yazmış? Bel kırması demiş. Hani kuş. O, dur dur.
Ben de söyledim, yazdım.
Dur.
Cevap yazdım ona.
Dur dur ben, ben açıklamasını yapayım. Arkadaşlar ben kuşun oyununa bakıyorum. İsterse kuş götünün üstüne bassın uçarken. Ben seferden sonra gidişine bakarım hayvan. İsterse böyle insin. Bana ne lan, benim umurumda.
Tamam, ben ne yazmışım o arkadaşa? Cevap ne yazmışım?
Konyalılar hatta bak, Konyalılar mı? Bir yerler o, o tarz kuş besliyorlar.
Kayseriler beslemez. Kuyruğa basanı beslemem der.
Gays, bir tek Kayseri, bir tek Kayseriler beslemiyor. Allah yardımcısı olsun şu Ramazan ayında şunları.
Evet. Aynen.
Yani arkadaşlar ben kuşun oyununa bakıyorum.
Tamam, yorum oku şimdi. Benim yazdığım o arkadaşa yorum oku.
Abi şimdi iki saat onu mu okuyayım ya?
Oğlum hemen altına bak.
Bak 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 kuşa bak kuşa bak gel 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 gel.
Tamam. üç metre mi bakalım, kaç metre?
Al bak kuş bahçeye girdi.
Kaç metre?
Kuş bahçe.
Kaç beş?
Hayır kuş bahçeye geliyor başkan, ben ona bakarım artık. Sen ne dedin? Sağda solda patla, patlıyor dedin. Ben de dedim kuş.
Tamam, nasıl ora bahçenin neresi? Kaç metresi?
Lan bozdum abi nerede patlıyor?
Kuş geldi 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 geldi.
Allah'ım.
Evet, altı yedi metreden aldı. dört beş. beş takla. beş takla dört metre.
Kuş dört gündür yatıyor bu hayvan.
Tamam Nasuh, tamam, ona da razı. Bak üç metreye giriyor dedin sen.
Bak. Bak. Hayır üç metre daha. Hayır bu kuş. Sen ne dedin? Bu kuş dedim bahçeye girip oynamaz dedim.
Nasuh kıvırma.
Hayır. Senin söylediğin kelimeyi söyle.
Kuş inmeye geliyor şu anda ama.
İnmeye gelecek tabii, yumurtası var hayvanın.
Tamam, yumurtadan yumurtanın üstünde değildi. Demin dışarıdaydı.
Ve kuyruk mu sürttürsün? Kuyruk mu sürttürsün yere? Onu mu istiyorsun?
Hayır, üç metreye girsin. Kaldırırım şimdi sana üç metreye giren kuş, aklını alırım.
O kuş da hangisini?
Sabah Ali Rıza'nın aklını aldım. <laughs> Ali Rıza'yı uçurdum.
Hangisini? Hayır mı?
Ali Rıza'ya kuş uçurdum sabah.
Hangisi uçurdun?
He?
Hangisi? Gözü mü uçurdun?
Gök, hayır. Bozduman dişi.
Şu dişi.
He?
üç metreye girmiyor ki.
Kim?
Ya git ya, kuş üç metreye girmiyor. iki buçuk metreye giriyor kuş. Gözüm mü kör senin?
<laughs>
Arkadaşlar şaka.
Vallahi bir geliyor kapının üstünden.
Tamam tamam.
Bir seferini attım.
Arkadaşlar şaka maka bir yana. Güzel kuşlar antrenmanlamaya başladım. Çünkü ya çünkü çünkü yavruyu
Mazeretsiz kuş izletin bize diyenlere uçur. Hiçbir şey söylemeden ses çıkarmayacaksın.
hayır bak.
Uçuracaksın. Hiçbir şey demeyeceksin nasıl?
Hayır bak, malzeme zaten kalmadı artık. Kuşlar yumurtası çıktı hepsinin. Ben bir haftadır kuş uçurmuyorum.
Hayır, onu demiyorum, onu demiyorum. Anlamadın sen olayı. O bizim bizden yana mazereti kalmaz da.
Ha.
Şimdi arkadaşlar diyor ki ya işte şöyle ya abi. Abi ya oyun kuşu besleyip de mazereti olmayan adam var mı ya?
Oğlum ben kuşu yumurtaya uçurmadım.
Mutlaka başına bir iş geliyor ya. Hele iyi kuşsa mutlaka geliyor.
Kuşu yumurtaya uçurmadan oynar mı?
Ha?
Kuşu yumurtaya uçurmadım. Ben buna ek diyemem.
Ya yumurtlayacak, yavruya kusacak, kanat tüy değiştirecek, ondan sonra eke diyecek.
Yavruya kusmadan ekedemez. Millete yavru kuşu atayım, Gökhan abi atıyor mesela. Hatta üstüne bası bası söylüyor arkadaşlar, kuş yavru diyor. Yavru tüyünde diyor. Yavru kanadı var diyor. Millet diyor eke oyunu bilmem bir şey diyorlar. Adam deli diyorlar. Beni de deli ediyorlar burada. Gökhan abime saygılar.
Dur dur dur, girecek kuş, çekil.
Altına kuş koyacağım bir tane.
Altına kuş koy, tek koy ama. Aha bak orada patladı, gördün mü?
Arada senin boz dumanlar da patlıyor, hatırlatırım.
Evet, yavruyken. Bu kuş yumurtladı.
Yavruyken bu da yavru da. Bak altına on bin T L'lik tek hayvanımı salıyorum.
Ali Rıza kuşu soruyordu lan.
Hangisini?
Beyaz yavruyu uçurdu mu nasıl diyordu.
Aha burada. Daha uçuramıyorum abi.
Telefon geldi Nasuh. Dur şuna bakayım. Arkadaşlar telefon çaldırdı. Ee, yavru bakmaya geldiler. Arkadaşlar bir görüşelim. Bu arada video...
Nereye gitti lan?
Kuş arkaya dolandı Nasuh bu arada video.
Dur kuşu göstere göstere. Kuş salayım da düşmesin.
Ha geldi arka karşında karşında.
Bak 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 bak. Dön dön. Ver ben çekeyim sen.
Nasuh sen çek ben arka... Bak gene orada patladı, gördüm.
Arkadaşlar ben burada ben buradayım biliyorsunuz.
Gördüm.
<laughs> Arkadaşlar misafirler de geldi. Hüseyin abi bir telefon görüşmesi yapıldı. Misafirler geleceği için ben kuşlar uçuruyordum. Arkadaşlar benle dalga geçti. Bu dedi oynamaz dedi, şey yaptı. Hırs yaptırdı bana. Bir haftadır kuş antrenmanladım. Zoru zoruna. Kuşum nerede? Şöyle geçeyim, misafirler de geldi bizim.
Gel yavrulara bakacaksanız yavrular burada.
Kuş nereye gitti lan benim? Şu tarafta.
Hayır sen bak
Maya aşkım. Kuşu indirelim ya. Vallahi video Hüseyin abiyle baş başayken ne güzel çekiyorduk ya. Misafir gelsin de ben kuş uçurmuyorken gelsin. Nazara geliyor baba. Ben misafir uçuracağım kuş farklı, kendi izleyeceğim kuş farklı yani bildiğiniz üzere.
Belçika'da, e, Belçika Molles erkek var bende, dişi yok. Babalık bir şey oldu mu baba eşleştiriyor.
Bu kuşa. Bak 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 bak.
Bu Alman vurdu, baba Alman vurdu, anne Alman vurdu. Meseleli. Ana burada zaten. Anne Almanya'dan geldi.
Hah gök de geliyor. İnsin de. Fazla da şey yapmayalım hani. Beni biri mi arıyor ya? Telefon yukarıda benim de, biri arıyorsa da şimdi sıkıntı yaratırız.
He? Boyu iyi. Bunlar daha otuz beş. Nasıl otuz beş mi bugün bugün?
otuz dört mü?
otuz dört gün.
otuz dört bugün. Geliyor bak hayvan.
Dört günlük daha bunlar.
Bizim o şey var ya, Berlin.
Öyle mi?
Berlin'den büyükler. Bayağı büyük.
Berlin'in cinsi mi?
Pitbull'du.
Ha. Yukarıya çıkalım arkadaşlar burada. Onlar Hüseyin abi. Köpekler bizim şey geldi. Misafir geldi. Diyeyim size, anlayacağınız size. Bir kümeste kuş açtım kuşumun altına. Bakalım. Seferlerini mi çeksem ki ya? Sadece böyle uçuşunu da göstersem mi? Muhabbet edelim. Bak geçiyor kuşumuz. Hoppa geçti. Arkadaşlar kuş güzel. Kuş daha hava oyununda ben direkt teke aldım bunu. Bir anda. Niye? Çünkü korktum. Sıkıntıya girdim çünkü. Atmaca iki tane üç tane bir üfledi. Yusuf Yusuf attım. Kuşların hepsini kaptıracağım diye. yedi sekiz tane hava oyunundaki kuşlar darma duman ettim. Hemen acilen teke çekelim bunları dedim. Teke çektik. Böyle oldu yani. Bir havada bir aşağıya geliyor. Yeni yeni işte. Zaten eke başlattık bunları. Yavru kuşlara taklayı çevirttiriyorum adam akıllı. Sıka girecek gibi olanları sıktan çıkarttırırım. Veya sıktayken makaslarım kanattığını bildiğimiz için. Yani dinlendi mi daha rahat oluyor mesela. Rahat kalkıyor kuş. Yani sıktan çıkmış oluyor. Yerde oturunca. Kanatlarını kestikten makasladığımda son üçe ikiye kaldığında. Hani onlar gelinceye kadar iki, dört, altı ay geçiyor mesela. Ah kuş mesela hemen rahatlıyor baba. Kümesten çıkarken bile dümdüz uçarak geliyor kanatları geldiğinde. Aha devet mesela şurada aşağıda erkek benim. Sık takladaydı. Gözünün önünü görmüyordu kuş. Ben ne yaptım? Kanadını makasladım. Attım kümese. Şimdi yeni yeni kızdı. Geçen günde bir kalktı, uçtu, gezdi, geldi. on beş yirmi dakika uçtu kuşumuz. Yani kuş güzel uçuyor. Yani onlar sonra işlemeler artık yani. Onlar ateş çıkarmaları lazım. Uzun metraj oynayacak deve tüyü iddia ediyorum erkek. dört takla beş takla oynasın. on metre on beş metre oynasın uzun dedim. Fazlasını söyleyince gırgır geçiyorlar.
Bak altı yüz seksen liralık yavru maması yedirdim buna o hamileliği boyunca.
Yani. Yani geçen gün bir tane boz var mesela bunun eşi, onu uçurdum. Şuradan bir geldi şöyle gitti tut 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 tut. Binayı geçemedi ama.
Sen ne, ne besliyordun? Sakal. Oo, sakal gelmiş olabilir. Bir tane kanaryam var, hediye getirdiler.
Bakın.
Fena değil, iyi.
Gel. Gir.
İyi ötüyor.
Gir. Gir.
Ben melez ama
Girmedi. Bir seferlerini yakalım bir iki tane daha.
Ee, Bana bir kepçe kalmış. Evin yanına da büyülenecek.
Aferin. Ay.
Ona göre ben sana bir haber edeyim.
Oturuyor. At arabacı Mehmet'le evliydi gel bizde.
He, vallahi ben doğru.
Eski yaşlıdır ama o. doksan küsur yaşına geldi.
Doğrudur, doğru.
İki.
Murat Paşa'da Murat Paşa'ya gidiyordum. Şöyle Atatürk geldi.
Aferin.
Sen kendin gel burada.
Yok. Benim ev de şurada hemen ileride. Binada oturuyorum ben.
Burası.
Aferin.
Şimdi battı orası. Ya Asporlu otuz, otuz lira.
Ora battı ya. O kötü oldu.
Evet.
Daha geçen gün battı ya.
Allah açamadım. İnecek ya. Yoğurdu kendini baya. Oradan salıyor kendini bak. Daha yukarıdan bırakıyor kuş ya. Ama güzel bak, ben böyle inişini seviyorum onu. Yukarıdan bol döne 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 döne.
Telden görükmüyor, öne çık.
Telden gözüküyor. Ben ayarlıyorum onu tam ortalarına.
Nereye inecek bakalım?
Hep oyun kuşu var.
Evet arkadaşlar şuraya indi.
Bu atmaca nasıl yapıyorsunuz ya?
Öyle köşeye indi.
Vallahi gelir alıp gidiyor şuraya gidemez.
Durun arkadaşlar, misafirler gitsin, ben bir kuş daha atarım size.
Arkadaşlar misafirlerimiz geldi. Yavruya bakmaya geldiler. Ee, o yüzden durdurduk.
Video, kuşun ben inişini falan çektim abi.
İnişini falan nasıl çekmiş. Dişimiz aa burada follukta bakın.
Tamam.
Arkadaşlar hemen eşinin yanına çıkmış. Yumurtadalar hayvanlar.
Sen kuşun oyununu da göremedin, pek izleyemedin.
Aynen. Kim?
Sen?
Ben videodan izlerim. Nasıl?
Aynen.
İzlemediğimiz kuş mu? Kuşumuz burada arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bu videomuz böyle olsun.
Şimdi bir kuş daha atacağız. Bir sonraki videomuz.
Evet, şimdi bir, bir, bir sonraki videoda gene bu kuş uçuralım. Abone değilsek abone olalım arkadaşlar. Aboneysek de yorum ve like atmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.